Konak Vapur İskelesi'ne e, geldiğimde yerdeki çizgilerin üzerine basmamak gibi bir takıntım oldu. Daha sonra e, aslında gölgeymiş e, o. E, vapura bindiğimde e, yani denizdeki dalgayı tahmin ediyorum. E, çünkü dalga görmemişim o güne kadar. E, işte suda beyaz bir e, renkler oluşuyor. E, ciddi manada sıkıntılar oluşuyor. E, vapur sallanmaya başlıyor ve ben diyorum ki bu dalga olsa gerek. Çünkü soramıyorum birine de hani benimle dalga mı geçiyorsun der e, düşüncesiyle.
E, günaydın. Gerçekten gün aydın mı?
Günaydın.
Artık aydın değil mi?
Aydın.
Eskisinden daha aydın.
Evet.
Eskiden bizi hiç fark edemiyordunuz. Şu anda beni görüyorsunuz zannediyorum.
Evet.
Kornea gözün en önündeki, kendisi görünmeyecek kadar olan, saydam olan, yarım milimetre kalınlıkta bir santimetre çapında saatin camına benzetebileceğimiz bir doku. Özel bir mercek ve bazen bu mercek doğumsal hastalıklarla, bazen metabolik hastalıklarla, bazen kazalarla, geçirilen enfeksiyonlarla saydamlığını yitiriyor. Saydamlığını yitirdiğinde kişinin dünyaya açılan penceresi buzlu cama dönmüş oluyor. İnsanın öğrendiği bilgilerin yüzde seksen üçünün beynine göz yoluyla ulaştığını düşünecek olursanız, bilgi edinme yollarının yüzde seksen üçü kapanmış oluyor kornea bulandığı zaman.
Sol tarafta D var köşede.
Evet, evet,
Ortada E var. Ee, sonda e, O var.
evet.
H var. O var. N var.
Görüyoruz değil mi? H O N I oluyor. Maşallah. Peki. Bu bizim ilk günümüz daha. Yani bundan daha güzel günlerimiz de olacak. Korneayı bağışlayan e, artık müteveffa diyeceğimiz rahmetliye e, teşekkür borçluyuz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bizim şu anda senin gibi, yani sen şu anda ne kadar duygulandığını ben biliyorum, mucize gibi geliyor sana. Yemeğini kendin yiyemiyordun, şimdi yazı okuyorsun. Bizim şu anda bir tek eksiğimiz var biliyor musun? Senin gibi bir sürü hastamız var. Bu ameliyat yapacak benim gibi bir sürü doktorumuz var. Bir tek kornea bağışımız eksik. Bütün toplumu kucaklayabilecek, hepsinin ilgisini çekebilecek, hepsinin yüreğini bu insanların acısıyla sızlatabilecek bir ara formül bulmamız gerekiyordu. Ben o anahtarın türküler olduğuna karar verdim.
Veysel günler geçti, yaş altmış oldu. Döküldü yaprağım güller.
Kornea nakli ameliyatı yapan hekim, kornea nakli ameliyatı olan hasta şeklinde bir düet kurduk. Bu düet kornea ikilisi olarak iki bin dokuz yılından beri her yıl halk konserleri düzenliyor. Ve o konserlere gelen halkımızın kornea naklini de organ bağışına da çok pozitif bir şekilde yeni bir farkındalığı oluştuğunu biz her konserde gördük. Öncelikle bu arada kırk kişi organ bağışı kartı doldurmuş.
Ben kornea nakli olan bir hastayım. Ee, Sait Hoca da bu ameliyatı gerçekleştiren kişi ki Sait Hoca'nın e, açısından Örneğin bir Aşık Veysel dönemine yetişememiş olmasından kaynaklı yaşı itibariyle e, tabii e, o beni e, kendisinin Aşık Veysel'i gibi düşünüyor. Pozitif enerjimiz oradan kaynaklanıyor her şeyden evvel.
Bir gün yine iki gözü de çok az gören bir hastamın ertesi gün gözünü açtığımda bir anda çok çok iyi gördüğünü biz hissettik çünkü yüzü güldü. Bana baktı. Doktor bey dedi, ben bu kadar iyi görebileceğimi hiç bilmeden bu ameliyat olmuştum. Ama siz bana bu ameliyattan umut verdiniz ve o nedenle oldum. Şimdi görüyorum, hepinizi bu kadar net görüyorum. Ben bir dakikalığına bile böyle net görebileyim, ömrümün geri kalanından vazgeçebilirim demiştim. Allah benim kalan ömrümü size versin dedi bana. Sebebi tedavisi mümkün olmayan bir hastalığı var diyerek hakim tarafından boşanmış olmasından kaynaklanıyordu. Bir kişinin evliliğine mal olmuştu. Tedavisi aslında sadece ve sadece bir kornea nakliyle mümkündü. Fakat o kişi bile hakim bu kararı verdiğinde demek ki benim gözümün aslında tedavisi mümkün değil diye düşünmüş, kader kabul etmişti bunu. Bizim ameliyat önerimizi hakim böyle söylediği için çok da inanarak kabul etmemiş. Şimdi düşünüyorum, bir insan ben bir dakika göreyim ya, net göreyim, geri kalan ömrümü vazgeçiyorum, onu da size veriyorum diyebilecek kadar büyük bir acı içerisinde yaşamışsa, o acının başka insanlar tarafından da bilinmesi ve bu çözüm burada, bu hastalar da şuradaysa ikisini yan yana getirmek için de herkesin çaba sarf etmesi gerekir.
E, bu denli e, kolay bir e, operasyonla bir bağış yapabiliyorsa insanlar e, ve birilerini ışığa, umuda e, kavuşturabiliyorlarsa e, bunun anlatılabilmesini sağlamak amacıyla böyle bir organizasyon e, zincirini başlattık. Gayet de e, verilmesi gereken mesajları verdiğimizi düşünüyoruz.
Kornea resminin önünde bağlama çalan iki kişi, kornea nakli yapılan hasta ve kornea nakli yapan hekim. Bu bizim afişlerimizin, davetiyelerimizin kalıp resmi oldu. Bu sembolü gören herkes biliyor ki Kornea İkilisi'nin bir konseri var. Bu davetiyelerimizin fotoğraflı bir örneğiydi. Ve biz bu konserlere ilk olarak iki bin dokuz yılında başladık. iki bin dokuz yılındaki afişimiz de yukarıda gözüküyor. İlk afiştir bu. dokuz Eylül Güzel Sanatlar mezunu Anıl Sam tarafından çizilen bu afişte de aynı sembolü görüyoruz. O şu anda benim bugünkü yaşamımın yaşayan Aşık Veysel'i, bestecisi, söz yazarı, sanatçısı, görme engelli sanatçısı Cem Cansız. Diğer tarafta da benim çocukluk yaşamımın saz çalıp türkü söyleyen bir göz hekimi olmak hayalimin ve enerjimin kaynağı olan gerçek Aşık Veysel.
Benim kornea naklinden önce sadece ışığı fark etmem söz konusuydu. Ancak kornea naklinden sonra örneğin e, şurada gördüğünüz bu grafiklerin e, daha kolay algılanabilmesi e, gibi bu E, programı bağımsız kullanabileceğim kolaylıklar sağladı. Sait Hoca'nın bu kornea naklini gerçekleştirmesiyle e, benim yaşantıma katmış olduğu ışık, bu pozitif enerji, e, sağladığı bu bağımsızlık e, elbette ki e, hiçbir şekilde, hiçbir şeyle e, mukayese edilemez bir e, mutluluk.
Aşık Veysel gibi insanlar bu acıyı yaşamamalı diye düşünerekten göz doktoru olmaya karar verdim. Göz doktoruna da ulaşabilmeliler, çaresi varsa o çareyi de yakalayabilmeliler. Cem benim gözümün önünde kornea nakli ve katarak ameliyatını birlikte yaparsak görebilecek birisiydi. Saz çalıyordu, türkü söylüyordu, beste yapıyordu, söz yazıyordu. İşte benim yaşamımın Aşık Veysel'i dedim Cem Cansız için. Baktı böyle bana, hocam dedi senin saçının önü kelmiş. Yani dedim Cem, yani bu mudur yani? Aç gözünü söylesin sana. Bu nankörlük değil mi yani? Cem dedi ki hocam dedi, şimdi dedi ben dedi bir kusur işledim değil mi dedi. E tabi dedim kusur işledin ya. Ama dedi hocam ben otuz sene hiç görmedim ya dedi. Evet. Ben sonradan görmeyeyim ya dedi. Tamam dedim bak bunu sonradan görmeliğine bağışlıyorum. Sen çünkü kelimenin tam anlamıyla bir sonradan görmesin. Belki de başka bir öyle biri yoktur. Ama dedim bak görmeyi öğrenmişsin. Bundan sonra görmezden gelmeyi de öğreneceksin.
Kornea bağışı ile ilgili yapmış olduğumuz bu organizasyonların ben aslında e, gerçekten de hedef kitleye ulaştığını düşünüyorum. Çünkü gerek sosyal paylaşım sitelerinde gerekse yüz yüze görüştüğümüz bizim organizasyonumuza gelen arkadaşlarımızın bize döngüleri bu şekilde. E, hatta e, bizim bu organizasyonları yaptığımız bazı e, etkinliklerde doğrudan orada bile organ bağışı yapabiliyorlar.
Burak o gün tamamen toprak olabilirdi ama aile büyük bir metanet gösterdi, büyük bir erdem gösterdi ve böbrekleri Sebahattin ve Gülşah'ta, karaciğeri Mülkiye'de, pankreası Serkan'da, ince bağırsak ve korneaların isimlerini bilmiyorum ama yedi ayrı insanda yaşıyor Burak. Annesi bize birkaç şey söyleyecek ve yaş günü pastasını da getirmiş herhalde. Onun yaş günü pastasını kesmesinin ardından bir konsere ara vereceğiz. Ve fuaye bölümünde organ nakli bağış bölümümüzün öğrencileri isteyen dostlarımızın organ bağış kartı doldurabilmeleri için on beş dakikalık bir ara vereceğim ama önce Sabriye Hanım'a söz vermek istiyorum. O gün katılımcı olarak gelen bir organ bağışçısı annenin çocuğunun da doğum günüymüş. Ve o gün pastayla geldi. Dedi ki bugün benim oğlumun doğum günü.
Oğlum sekiz insanın bedeninde şu anda yaşıyor. Karaciğeri bir kişide, böbrekleri iki kişide, kornealar iki kişide, ince bağırsağı. sekiz insanda yaşayan ben oğlumun bugün doğum günü ve doğum günü pastasını organ nakline gönül vermiş bu topluluğun huzurunda kesmek istedim dedi.
Benim oğlum ölmedi, yaşıyor ve ben onları gördüm, tek tek tanıdım. Gerçek bir aile oldum. Bu çocuklara oğlum diye sarılıyorum, kızım diye sarılıyorum.
Harekete kimse mani olamaz aman aman. Olamaz aman aman.
Şimdi Mısır'da bir atasözü varmış. Yani bir insanın öldüğü zaman cennete gidip gitmeyeceğini iki tane soruyla soruyorlarmış. Diyorlarmış ki e, sen bu dünyada mutluluğu yakaladın mı? Birinci soruya evet diyorsa kişi, peki sen bu dünyada var oldun diye başka insanlar mutluluğu yakaladı mı diye soruyorlarmış. Ona da evet derlerse diyorlarmış ki sen zaten bu dünyada cenneti yakalamışsın. Sadece siz varsınız diye başka insanlar mutluluğu yakalıyorsa siz bu dünyada cennettesiniz demektir. Aynı duyguları benim öğrencilerim olan tıp fakültesi öğrencileri, benim asistanlarım olan göz hastalıkları uzman adayları da yakalayabilirler. Ben iyi ki bu dünyaya gelmişim dedirtecek bundan daha güzel bir fırsat olabilir mi? Bir iş yapıyorsunuz ve bir insanın kaderi bir anda seyrini değiştiriyor. Körler okuluna gidecek çocuk yaptığınız kornea nakliyle tıp fakültesine gelip tıp doktoru olarak fakültenizden mezun oluyor. Kornea İkilisi halk müziği konserlerinde T R T repertuarında zaten mevcut olan bir türkünün sözlerini hiç değiştirmeden organ bağışında talep türküsü yapıyor ve organ bağışına insanları davet ediyor. Kornea İkilisi'nin bu türküsünü herkes kendinde olmayanı talep edecek şekilde Cem ve ben seslendireceğiz şimdi.
Sendeki gözler bende de olaydı vay. Sendeki gözler bende de olaydı vay. Gözleri senden, sürmesi benden, edalı küçük yarimde ayrılamam ben senden. Gözleri senden, sürmesi benden, edalı küçük yarimde ayrılamam ben senden.
Sendeki saçlar bende de olaydı vay. Sendeki saçlar bende de olaydı vay. Saçları senden, örmesi benden, edalı küçük yarimde ayrılamam ben senden. Saçları senden, örmesi benden, edalı küçük yarimde ayrılamam ben senden. Saçları senden, örmesi benden, edalı küçük yarimde ayrılamam ben senden. Saçları senden, Aşık Veysel, Aşık Veysel olup da Türkiye çapında tanındığında Ankara'daki Körler Okulu'na onu onur konuğu olarak davet etmişler. Ve en son akşam sazını al da bize bir şeyler çal dediklerinde Veysel demiş ki bu sefer sazımı istemiyorum, bana mikrofonu verin, söyleyeceklerim var. Ve mikrofonu alıp şöyle söylemiş. Sevgili görmeyenler, mektebinizi gezdim. Matematik çalışmalarınızı gördüm, daktilo çalışmalarınızı gördüm. Barnağıyla okunan bir yazı varmış. Onu da bir Fransız papaz bulmuş. Allah ondan da razı olsun, onu gördüm. Coğrafya çalışmalarınızı gördüm. Ben bunların hiçbirini bulamadım. Ben bunların hiçbirini bulamadım ancak Veysel olabildim. Sizler, göreniniz görmeyeniniz, hepiniz okuyun. Çok okuyun. Öyle çok okuyun ki en az okuyanınız benim gibi Veysel olsun demiş.
Anlatmam derdimi dersiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetini bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedi.